Evet arkadaşlar, davlumbazlarımızı söktük. Tipo marka aracımızdan. Davlumbazları çok basit şekilde çıkıyor zaten davlumbazlar. Davlumbazlarımızın sağ taraftaki orijinal, sol taraftaki yan sanayi. Yani sağ taraftaki sol arabanın sağ tarafı, sol taraftaki arabanın sol tarafı arkadaşlar. Bu davlumbazları şu an yıkayacağız. Yıkadıktan sonra güzelce kurulayacağız. Kurumasını bekleyeceğiz. Kuruduktan sonra da bir güzel pütürleme işlemini gerçekleştireceğiz. Tabi pütürleme işleminde sesin bir tık daha kesilmesini umuyoruz. Ses bir tık daha kesilecek diye umuyorum yani. Arkadaşlar. Davlumbazlarımızı söküm aşamasını göstermedim size. Davlumbazlar zaten kolay sökülüyor. Tekeri arabayı kirkoya kaldırıp tekeri çıkarttıktan sonra vidalarını sökünce davlumbaz geliyor. Arkadaşlar şu şekil göstereyim. Tabii ben bunu uyguladıktan sonra da göstereceğim. Şöyle bir pütür kutu büküldü. Kutuyu elimden düşürdüm, büküldü. Arkadaşlar böyle bir pütür kullanacağız. Evet, biz bu pütür işlemini gerçekleştirdikten sonraki ses yalıtımı tarzı bir düşüncemiz var arkadaşlar. Eğer ki düşüncemiz gerçekleşirse videoyu da Allah'ın izniyle atarız. %90'da gerçekleşir. O zaman siz de uygularsanız uygularsınız, uygulamazsanız bilgi sahibi edinmiş olursunuz. Tekrar söyleyeyim arkadaşlar, davlumbazları sökme videosunu çekmedim tek kişi olduğum için. Ondan dolayısıyla basit yani. Tekeri söküyorsunuz. Davlumbazların vidalarını alıyorsunuz. Davlumbazlar kendiliğinden düşüyor zaten, çıkıyor. Takarken de vidaları kaybetmeyip tekrar montajını gerçekleştiriyorsunuz. Arkadaşlar biz bunları güzelce yıkayacağız. Ondan sonra kurulayacağız. Pütür işlemini fırça yardımıyla, yani bu pütür işlemini herhangi bir kaba alıp ben buna tiner katmayacağım. %10 tiner katmam gerekiyor ama katmayacağım. Siz de öyle uygularsınız, isteğe bağlı. İki davlumbaza bir kutu yeter. Daha sonraki videolarımda da arka davlumbazları yerindeyken pütürleyeceğim. Onu da yine fırçayla pütürleyeceğim. Bunları fırçayla pütürlerken arkadaşlar videosunu çekmeye çalışacağım.
Şimdilik bu kadar. İzlemeye devam edin. Arkadaşlar şu an suyla yıkadık tatlıcanı. Bunları güzelce kurulayacağız. Kuruladıktan sonra bir tek ufak bir zımparayla sadece çizeceğiz. 60 olur, 70 olur zımparayla. Ondan sonra tekrar pütür işlemine başlayacağız. Evet arkadaşlar, <clears throat> pütürümüzü uygulamış bulunmaktayız. İlk katı attık. İkinci katı da atmayı şu an itibariyle düşünmüyorum. Pütürü davlumbaz işlerine uyguladıktan sonra sesi bayağı toklaştı. Rahatladı yani. İyi bir sonuç alacağımı umuyorum. Biraz fırçayla sürdüğümden dolayısıyla görüntü bozuklukları olabilir. Çabuk kuruyor. Belki ikinci katı atarım. İkinci katı attıktan sonra tabi daha güzel olur. Bir tık daha kalınlaşır. Şu an bile bayağı kalınlaştı. Sesi keseceğini umuyorum. Eğer ki sesi kesip kesmediğini montajı gerçekleştirdikten sonra aracıma arkadaşlar sizle paylaşırım. Onda bir ayrı bir video yaparım. İzlemede beklemede kalın. Saygılarımı sunuyorum. Abone olmayı unutmayalım. Çünkü abone oldukça benim de bu tarz bilgilendirici videolarım daha fazlalaşacaktır. Evet arkadaşlar, davlumbaza en son katı attıktan sonra bu şekilde tok bir plastik oldu. Diğer tarafa montajını gerçekleştirdim. Şimdi sıra bunda. Ondan sonra montaj bittikten sonra videomuzu tamamlamış bulunuyoruz arkadaşlar. İzlediğiniz için şimdiden teşekkür ederim. Abone olmayı unutmayalım. Abone olarak bana destek olabilirseniz teşekkürler şimdiden.